Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere yüzünüzde ve vücudunuzun herhangi bir yerinde çıkan kahverengi lekelerden ve bu lekelerin oluşumunu nasıl önleyeceğinizden bahsedeceğim. elli yaşın üzerindeki pek çok insanda bu lekeler görülür. Ama daha öncesinde bunun önlemini almak mümkündür. Genellikle yüzünüzde, ellerinizde ve kollarınızda küçük kahverengi, gri ve siyah lekeler halinde görülür. Bu lekeler zararsız olmasına rağmen kötü bir görüntü sergilemektedir. Yüzünüzde ve vücudunuzdaki kahverengi lekeler, vücudun aşırı melanin üretmesinin bir sonucudur. Melanin, cilde rengini veren pigmenttir. Cilt güneş ışığına maruz kaldığında, vücut güneşin zararlı ultraviyole ışınlarından korunmak için fazladan melanin üretir. Ne kadar çok melanin üretilirse cildin o kadar koyulaştığı görülür. Ayrıca yaşlılık lekeleri veya lentigo olarak adlandırılırlar. Hormonal değişiklikler, hamilelik veya doğum kontrol hapları da bu lekelerin oluşumuna katkıda bulunur. Bu lekelerin ileriki yaşlarda azaltılmasına yardımcı olacak en önemli mineral çinkodur. Çinko vücutta en yaygın bulunan minerallerden biridir. Önemli enzim reaksiyonlarında rol oynar. Bağışıklık fonksiyonu, büyüme, nörolojik fonksiyon ve üremeyi destekler. Çinko, kolajen üretiminde cilde yapısal destek sağlayarak pürüzsüz, sıkı ve elastik kalmasını sağlar. Yaşlandıkça kolajen daha hızlı parçalanır ve kırışıklıklara, düzensiz pigmentasyona yol açar. Kolajen sentezi için çinko gerekli olduğundan çinko eksikliği yaşlanma belirtilerini hızlandırır. Çinko ayrıca antioksidan enziminin aktive edilmesi için gereklidir. Cildinizin antioksidan savunma sistemi yaşlılık lekelerinin ana nedeni olan ve güneşten gelen ultraviyole ışınlarına karşı korumaya yardımcı olur. Araştırmalar çinkonun melanin üretimini ve enzimini stabilize ettiğini gösteriyor. Çinko bu enzimi kontrol altında tutarak aşırı melanin birikiminin önlenmesinde yardımcı olur. Vücudun çinko için özel bir depolama sistemi yoktur. Bu nedenle düzenli olarak gıda yoluyla alınması gerekir. Vejeteryanlar daha yüksek risk altındadır. Çünkü çinkonun en iyi besin kaynağı ettir. Yetişkin erkek ve kadınlar için önerilen günlük doz on beş miligramdır. Et, tavuk, kaju, nohut, yoğurt ve kuru fasulye tüketerek çinko eksikliğinizi giderebilirsiniz. Gün içinde yeterli çinko alamıyorsanız çinko pikolinat, çinko sitrat veya çinko glukonat gibi takviye edici gıdalar alabilirsiniz.
Yiyecekler ve takviye yoluyla çinko arttırmanın yanı sıra sağlıklı bir cilt ve yaşlılık lekeleri için çinko ile sinerjik olarak çalışan C vitaminini ek olarak alabilirsiniz. Çünkü C vitamini kolajen üretimini teşvik etmeye yardımcı olur. C vitamini ihtiyacınızı da portakal, limon, çilek, brokoli ve biber tüketerek karşılayabilirsiniz. Videomuzu bitirmeden önce çinkonun diğer faydalarından bahsedelim. Bağışıklık hücrelerinin işlevini iyileştirir ve enfeksiyonlara karşı vücudu korur. Hücresel büyüme, bölünme ve onarım için gereklidir. Vücutta yeni hücrelerin oluşumu ve yaralı dokuların iyileşmesi için önemlidir. Tad alma ve koku alma duyularının düzgün çalışması için gereklidir. Tat alma reseptörlerinin işlevini etkiler. Cilt hücrelerinin yenilenmesini destekler ve cilt sağlığını korur. Akne tedavisi ve yara iyileşmesi gibi cilt rahatsızlıklarında kullanılabilir. Retina içinde çinko bulunur ve göz sağlığını destekler. Gece görüşü ve genel göz fonksiyonlarının üzerinde etkisi vardır. Ayrıca saç dökülmesi, kırılgan tırnaklar ve saçlarda renk değişiklikleri gibi problemler çinko eksikliğinin belirtileri arasındadır. Videomuzu yararlı bulduysanız beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.